Merhaba sevgili Instagram severler. Bugün içimizdeki çocukla aramız iyi mi diye bir göz atmak istedim. Biliyorsunuz artık mutlu olabilmemiz için, hayatımızdan memnun olabilmemiz için içimizdeki çocukla aramızın iyi olması gerekiyor. Bunu biliyoruz, hep duyuyoruz. Peki bu bağı nasıl sağlayacağız? İçimizdeki çocuğu nasıl yoklayacağız? Bunlarla ilgili birkaç ipucu vereceğim. Hem kendim için hem de sizler için. Örneğin sabahleyin kalktığınızda içinizdeki çocuğa günaydın, bugün neler yapmak istiyoruz diyor musunuz? Bu belki de <laughs> kulağa biraz enteresan gelebilir. Lakin içimizdeki çocuk mutlu olursa biz de etrafımızdaki çocuklarla mutlu ve güzel bağlar geliştirebiliriz. Öbür türlü evladıyla bir oyuncak alırken kendisini kıyaslayan anneler, evladının bir istediği olduğunda evladı ile kendini kıyaslayan babalarla dolar etrafınız. O sebeple öncelikle evladınızdan ve herkesten önce içinizdeki çocukla aranız iyi olması lazım. Sonra kendinizle aranız iyi olacak ve sonra etrafınızdaki herkesle ve en mühimi de çocuğunuz ve çocuklarla aranızda çok güzel olacak. Peki bunun sırları, formülleri nelerdir? Bence çok basit. Yapacağımız ve alacağımız birçok kararda, yapacağımız birçok işte bu içimizdeki yavrucağa sorabiliriz. Bazen hayır diyecektir. Mesela kışın, karda, kışta işe gitmek istemeyecektir. Ona şunu söyleyebilirsiniz. Bu faturalar ödenecek. İşe gideceğiz. Lakin döndüğümüzde akşam sana çok güzel sürprizlerim olacak. Seni ödüllendireceğim. Hadi şimdi kalk işe gidiyoruz diyeceksiniz işin içinizdeki çocuğa. Böyle gönlünü alacaksınız. Gönlünüzü alacaksınız. İçinizdeki çocuk aynı kreşe, anaokuluna giden çocuklar gibi o gün hiç konuyla alakasız, o günle alakasız kıyafetler giymek isteyebilir. Benim böyle pamuk <laughs> prenses elbiselerine çok bayılmam gibi. Mümkünse şartlar el veriyorsa neden olmasın deyip ona izin vermeniz lazım. O onlardan hevesini alana kadar. İçinizdeki çocuk mutlu olursa siz de mutlu olursunuz ve etrafınızdaki çocuklar ve etrafınızdaki insanlar da mutlu olabilirler. İçinizdeki çocuğa iyi davranın ve sorun bakalım ne istiyor şu an?